Emmy ödüllerine elli üç kez aday olup hiçbir ödül kazanamayan tek dizi Better Call Saul. Hollywood'daki grev nedeniyle ertelenen yetmiş beşinci Emmy ödülleri Los Angeles'ta düzenlenen törenle sahiplerini buldu. dört sezon boyunca milyonları ekran başına toplayan Succession altı ödüle layık görülürken, bu sene törene ödül alamayan Better Call Saul dizisi damga vurdu. Efsanevi dizi Breaking Bad'in çok beğenilen spin-off'u altı sezon boyunca elli üç Emmy adaylığı elde etse de oyuncular ve ekip ödül törenlerinde bir kez daha eli boş ayrıldı. Breaking Bad en iyi drama dizisi dalında iki ödül de dahil olmak üzere on altı Emmy kazanırken, M I C'de de yayınlanan Saul, selefinin Emmy başarısıyla yarışamadı. yirmi bir kez aday gösterilen Ted Lasso tek bir ödül bile kazanamazken, benzer şekilde iki bin yirmi üçte Emmy'ye en çok aday gösterilen ikinci dizi olan The Last of Us da hiçbir ödülü kazanamadı. Better Call Saul artık en çok Emmy kaybeden dizi rekorunu elinde tutan ve tüm zamanların en çok küçümsenen dizisi diye adlandırılıyor.